View Yapı Metafor Ankara projemizin inşası için Ankara'mızın güçlü iş adamları tarafından e, oluşturulmuş bir konsorsiyum yapı. Şu anda Ankara'mızda hem lokasyon avantajı hem de yatırım avantajı sunan, yine Ankara'mızın en değerli ve en merkezi bölgesinde yer alan, ikonik mimarisiyle dikkat çeken bir yeni nesil yaşam projesi. View Yapı olarak şu anda projemizin inşasına devam etmekteyiz. Metafor Ankara projemiz kırk katlı ofis bloğu, yirmi yedi katlı yatay mimariye sahip rezidans bloğu ve açık A V M'den oluşan bir yeni nesil yaşam projesi. Bölgemiz Ankara'nın en büyük kentsel dönüşüm bölgesi ve bu vesileyle de yatırımcılarımıza yatırım avantajı sunan bir bölge. İmalatımızın, inşaatımızın devam ettiği iki yıl içerisinde de bu zamana kadar müşterilerimize, yatırımcılarımıza ciddi yatırım avantajı sunmuş bulunmaktayız. Metafor Ankara projemiz Ankara'da İstanbul yolu, Eskişehir yolu, Samsun yolu ve Konya yolunun kesişim noktası olan bölgede yer almaktadır. Toplu ulaşım ağlarına yakın mesafede bulunması, iş merkezlerine ve kamu kurumlarına yakınlığıyla ciddi anlamda lokasyon avantajı sağlamaktadır. Ofis bloğumuzda her bütçeye uygun, her sektöre uygun farklı metrekarelerde, farklı ebatlarda ve farklı niteliklerde loft ofislerin, loft rezidansların da bulunduğu bir yeni nesil yaşam projesi. Özellikle tüketicilerimizin ve farklı sektörlere hitap edebilecek farklı nitelikteki bağımsız bölümlerden oluşmaktadır. Özellikle pandemi şartlarının getirmiş olduğu yeni alışkanlıklar, tüketim alışkanlıklarının değişmesiyle birlikte projemizde bulunan açık A V M'miz hem Ankara'mızın hem de ülkemizin en büyük açık A V M'si olma özelliğine sahiptir. Projemizin Ankara'nın en büyük kentsel dönüşüm bölgesinde yer alıyor olması, ikonik mimarisiyle dikkat çekiyor olması, lokasyon avantajı sağlaması ve bölgenin de ilk ve en büyük projesi olması sebebiyle yatırımcıların ilgisini çeken bir proje. Projemizin imalatına başladığımız süreçte hem ülke genelinde hem de dünya genelinde yaşanan pandemi ve ekonomik sıkıntılara rağmen projemizin güçlü bir şekilde devam ediyor olması sadece Ankara'mızda değil, hem ülkemizde hem de yurt dışında projemizin ilgi çeker hale gelmesine sebep olmuştur. Halihazırda devam eden ofis ve rezidans bloklarımızın satışlarıyla birlikte Yeni süreçte A V M dükkanlarımızın satışlarına da başlanacaktır. Pandemi ve kriz koşullarına rağmen projemizin iş planında herhangi bir değişiklik oluşmaması, satışlarımızın hız kesmeden devam ediyor olması projemize duyulan güvenin de göstergesidir. Bu zamana kadarki yatırımcılarımıza ve bundan sonra da ailemize ortak olacak yatırımcılarımıza, tüketicilerimize, müşterilerimize aynı güveni vermeye devam edeceğiz.